Merhaba arkadaşlar, Kripto Çalışan kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlere Bitay sitesini tanıtacağım. Arkadaşlar bu sitede e, aralığın birinde bu arada davet et kazan kampanyası sona eriyor arkadaşlar. O yüzden elinizi hızlı tutmanızı öneriyorum. Şimdi hemen hızlıca videoya geçelim. Arkadaşlar toplamda dört tane ödül sistemi var. Ödül bir, ödül iki, ödül üç ve ödül dört. Ve bunların birincisi on kişi davet ediyorsunuz. Toplamda her bir kişiden yüz BİTAY kazanıyorsunuz. Bunun değeri yirmi beş lira ve toplamda bin BİTAY coin'iniz oluyor. Ondan sonra ödül ikide yirmi beş kişi, ödül üçte elli kişi, ödül dörtte de arkadaşlar yüz kişiye kadar davet edebiliyorsunuz. Daha fazla kazanamıyorsunuz. Toplamda on beş bin BİTAY yapıyor ve bu on beş bin BİTAY da arkadaşlar üç bin yedi yüz elli Türk lirasına eşit. Toplamda seviye bir ve seviye iki kimlik doğrulaması var. Ee, yanlış hatırlamıyorsam bir de seviye üç vardı. Ama bu ikisini yapmadan arkadaşlar vermiyor. O yüzden bunu yapmanız gerekiyor. Ee, birinci seviye şöyle S M S ve e-postanızı doğrulamanız gerekiyor. Yani S M S işte telefonunuza, e, doğrulama kodu gelecek. E-postaya da aynı şekilde doğrulama kodu gelecek. Bunları onaylayacaksınız. Seviye ikide arkadaşlar kimlik doğrulaması da yapacaksınız. K Y C işlemi. E, işte kimliğinizin önü, ön yüzü, arka yüzü. E, bir de yanlış hatırlamıyorsam yüzünüzü de. Yüzünüzü taratacaksınız. Ondan sonra arkadaşlar toplamda bu ödüller, e, referans davet ettiğiniz kişilerden ödül kazanabiliyorsunuz. Şimdi hemen hızlıca geçelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, e, aralığın birinde bitiyor. O yüzden hızlı olmanızı öneriyorum. Birilerini davet edeceksiniz. Arkadaşlar BİTAY A ödülü alacağız. BİTAY almayacağız. BİTAY A ödülü. Bu da toplamda, e, işte yüz BİTAY A toplamda arkadaşlar yirmi beş T L'ye tekabül ediyor. Ve otuz Aralık'ta kilidi açılıyor arkadaşlar bunun. Neyden bahsediyorum? Şundan bahsediyorum. otuz Aralık'ta bakın BİTAY, BİTAY bir, BİTAY iki, BİTAY A. Biz bunu alacağız. Toplamda üç bin yedi yüz BİTAY A minimum çekim miktarı varmış. Yani siz bunu farklı bir borsaya atacağınız zaman üç bin yedi yüz BİTAY A çekmeniz gerekiyor. Bakın şu anda yatırma aktif BİTAY A'da ama maalesef çekmeyle alış satış pasif arkadaşlar. Yani şu anda çekip, e, alış satış yapamazsınız ve çekim yapamazsınız. Sadece yatırım yapabilirsiniz. O yüzden arkadaşlar, e, bunlar da ne zaman açılacak? otuz Aralık'ta açılacağı söyleniyor.
Bir aksilik olmazsa burada bir sürü de coin var zaten. Şimdi e, peki nereden alış satış yapacağız? Buradan arkadaşlar buraya tıkladığınız zaman kayıt olduğunuzda alış satışı buradan tıklayacaksınız. Buraya geleceksiniz. Bakın şunun üstüne tıklıyorum. Sonra buradan mesela Bitay'da bizim tokenimiz. Bitay. Tabii şu an çıkmadı ama çıkacak. Yani mesela nasıl bir şey olacak? Atıyorum Litecoin yazıyorum. Bunun gibi böyle Bitay çıkacak burada. Siz de ona göre alış satış yapacaksınız. Buradan alış satışınızı gerçekleştireceksiniz. Hemen geçelim. Bakın burada ben doğrulamışım arkadaşlar. İşte isim, telefon numarası ve e-posta onayı, sözleşme kabul ediyorsunuz. Sonra arkadaşlar bakın burada ne diyor? Ee, Türk lirası yatırımına günlük çekme limiti artışı falan, işte kimlik onayı. Ondan sonra adres onayı arkadaşlar. Adres onayını yapın. Mutlaka e, E-Devlet üzerinden ikametgah belgenizi alıyorsunuz. Buraya atıyorsunuz arkadaşlar. Burada yatırma işte yatırma var. İşte Türk lirası mesela yatıracaksınız. Papara üzerinden yatırabiliyorsunuz. iki lira otuz altı kuruş kesiyor. P E P üzerinden yatırabiliyorsunuz. yetmiş beş kuruş kesiyor. Ziraat Bankası üzerinden yatırıyorsunuz. beş T L e, şöyle arkadaşlar, bunu da kesmiyor. Ama diyor ki bakın farklı bir kişiye ait hesaptan yapılacak gönderimler veya açıklama kodu yazılmadan kendi hesabınızdan yapılacak gönderimler kabul edilmeyecek. Yani buradakileri hepsini doğru yapmanızı söylüyor. Yoksa yanlış yaparsanız diyor beş T L kesinti yapılarak iade edilecektir size diyor. O yüzden buraya çok dikkat edin. Burada çekme kısmı var. Türk lirası. Burada da işte Papara'ya çekebiliyorsunuz. Pepe çekebiliyorsunuz ve arkadaşlar banka hesabına çekebiliyorsunuz. I B A N'ınızı yazıp T L miktarında girerek, ama yanlış hatırlamıyorsam yüz T L idi minimum çekim. Ona göre de yapmanızı öneriyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, e, Bitay'da bugün de paylaştık Bitay'ın kampanyasını. Dediğim gibi arkadaşlar son gün bir Aralık, dört beş gün var. Ona göre hızlı bir şekilde yapıp hızlı bir şekilde ödüllerinizi arkadaşlarınızı davet edip ödüllerinizi alabilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Ee, Telegram kanalıma gelmeyi kesinlikle unutmayın. Ee, aşağıda bütün linkleri olacak. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.